Parasıyla değil mi? Sıkıntı yok.
Sıkıntı. Parası.
Dayı çok ağzına alma ya, sesim gitmiş.
Vallahi ya. Tövbe estağfurullah. Ne olmuş senin öyle sesine ya? Ha? Bak durduğu yere bak. Örgü odası amına koyayım. Abi sese bak, tipe de bak. Çökmüş gitmiş örgü odasında. Kişi değiştir başlığı ya. Çerez malıyla duo yaz ya.
Bomba gibi.
Ya bak yine ya ne aldı ya.
Ne oldu ki? Ne var?
Yok abi ya.
Ne yok abi?
Benim midde oynamam lazım benim aslında. Niye gülüyorsun lan? Ha?
Acaba millet bizi izlerken ne düşünüyor ya?
Nasıl öyle?
Çok merak ediyorum. Çerez arka plan değişmiş, ne oldu? Dayıyla doğatıyoruz ya. Zincirlenmiş gibi mağarada yayın yapıyor.
Tövbe de lan, Agora o kadar da değil ya. <clears throat> Adam bir şekilde hastalanmış. Yani dalga geçmemek lazım. Sonuçta o da insan.
Dayı abonene sövmüşsün dün.
Buna bir timer atsana. Durduk yere bak boş yapıyor.
Ey kim?
Oo, bir de arabacı yapmış.
Dayı mı?
Anabacı yapmış mıyız?
Çok ayıp.
Çok ayıp.
Yapmadıysak banatalım mı?
Çok ayıp.
Yapmadıysak
Çok ayıp dayı.
tutarıyor, hemen şikayet ediyor. Bak yani adam kaos arıyor ya. Oraya gidiyor işte çerez diyor, dayı diyor senin ağzını ver diyor. Buraya geliyor çerez diyor sana verecekmiş diyor.
Öyle bir adam mı dayı o?
Tabii tabii.
Şimdi bak. Benim ses tellerim yok ya dayı.
Evet.
Sıkıntılı. Ameliyat olacağım. Full seni dinleyeceğiz. Bakayım bir yapabileceğim mi?
Tamam. Sen ama bu hero öyle olmaz ya.
Başladı ya.
Bunlar
Bahaneler başladı ya.
adamın sana var, onu var, bunu var. Senin bir patlatçın da. Ne bu? Gragas bilmem ne. Oğlum bunlar komple AP ya. Olmayacak mı bu?
Çerez abin seni bak kaç gündür oynamıyorum. Yine o koca götünü taşıyacağım.
Allah.
Ah be. Vision atalım.
Bir işin şimdi atmayacağım oğlum.
Sen ne anlarsın, bir sus ya.
Dakika 3'te atacağım. Dayım, wie geht's mein Süße? Danke gut. Wie geht's denn dir? Oy. Almanca desem var ama.
Gank mi yedim? Yine jungle diff.
Evet.
Niye öyle?
Öyle bilmiyoruz.
Flash bu arada iyiydi. Dayı Gragas'ın da sınırında flash yok.
Güzel.
Gelmeyi düşünüyor musun?
Hayır. Sıçrattı bu.
Ne yapıyorsun? Bota mı gidiyorsun? E dayı konuşsana. Sen kolları veriyorsun.
Oha. Bu ne lan?
İmdat. Dayı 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 dayı. Dayı.
Adam gördü bizi.
Flash'ı yok. Flash'ı yok.
Ne yapıyor peki? Benim bak belanı s**erim ha. Duyuyor musun?
Ne oldu?
Kodum götür. Hani flash yoktu.
Ne oldu? Ha, gelmiş.
Ne zaman gelmiş? Dakika 5 lan sikik.
Dakika. <laughs> Tamam da adam ringden girmiş.
Lan s**tir git. Salak salak konuşturma, boş yapma. O senin telini.
Neyse artık flash'ı yok adamın. Eminiz.
Evet artık eminiz. Var mendil. Ne mendil? Bu mendil mevzusu nedir abi ya?
Özgür şarkısının sesine bak. Ne? Niye?
Dur.
Orta doğru gidelim ya.
Sadakat puanlarını götümüze mi sokacağız? Evet. Özgür'le iletişime geç. Sokma işlemini o yapıyor. Ya da Sefa. Götünün oranlarını söylüyorsun.
Götümüze bir takım işlemler yapacağız.
Ne yapıyor lan bu?
Büyük göt, küçük göt. Onlara farklı şekilde işlem yapıyoruz. İyi oynasam kesmiştim. Şu base'in klaslığına bak ya. Yani her yerde göremezsin abi. Dayı oyunda bir şey yapmayı düşünüyor mu?
Aha.
Gezmeye devam mı?
Evet. Devam. Niye konuşmuyorum? Konuşuyoruz oğlum, ne anlatıyorum ya? Şunu niye aldım ben ya? Burada altı olayım da şeye gideyim ya. İyidir, senden ne haber? Ses ne giygisi ya? Ha şimdi iyidir. İyi mi ses? Şu an. Vay.
Dayı gelsene şuraya.
Valla.
Gel gel gel. Gel.
Yok.
Flash.
Flash, flash yok. Sen ne yapıyorsun? Hı.
Tipi geldi dayı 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 dayı. Tipi geldi. Ben base atıyorum ha. Gelmeyi düşünüyor mu bir de?
Hayır.
Gelsene keselim gel. Bak bak bak.
Gel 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 gel. Bak bak.
Lan gel. Sakın beni bir yere çağırma. Haberin olsun gelmeyeceğim.
Öyle arıyor bu kendine ya. Vallahi başka bir şey yok.
Ejder oluyor adam ya. Gidebiliriz aslında oraya ama bizim gitmez ya.
Ben niye geliyorum, sen az önce gelmedin? Senin avantajın ne?
Ben malak mısın sen? Mal mısın amına?
Sen yarak mısın?
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Sen neredesin?
Ya az önce gelebilirdin.
Oradan kurtçuk alıyorum. Kalkmış bana gelme diyor ya.
Lan aldıktan sonra boş yapma.
Benim de kampım var ya. Ya kafalı. Senin kampın var ya. Bizim de kampımız var.
E tamam, adamı senin asıl görevin gank atmak a**ayım.
Ya git ya.
Allah'tan iyi oynuyorum da oyunu. Senin gibi bir ayıptır söylemesi, yanlış anlama. Yarak gibi oynayan adamla win alıyor. Şuna bak. Tek başımıza kule aldık. Sıfır yardım. Mis.
Biraz mal ya.
Dayı kendini Sword Art Online'da sanıyor.
Oynuyor bunu.
Gerçekte de öleceğim sanıyor.
Oturuyorum benim abi. İçimiz bitmiş. Buraya gelecek misin gelmiyor ona göre.
Gelmiyor.
Tamam. Ben geldim buradan. Olur. O da olur.
Git git jungle'a gir, jungle'a gir.
Giriyorum zaten, ne yapayım görmüyor musun? Yok karnımda bir bak. Sana geliyorlar. Geberiyorsun orada muhtemelen.
Hayır. Hii. Bak bak. Oğlum sen çok kötüsün lan.
Evet.
Vallahi bak. Sen harbi çok kötüsün. Voli Smurf mü beyler? Evet. Şu an Silver 1'deyiz. Gold 4 normalde. Smurf.
Boş yapıyor işte ya. Bildiğimiz çalıştık.
Bu arada dayı bu yüzden elo kasamıyor. Ben şöyle bir iddiam var. Dayı her maça 10-0 başlasın.
Ben şöyle bir tane.
Diamond olamaz.
50 bin lirayı falan.
Bak, Diamond olamaz.
Yok hayır. Normal işte Silver 50 bin lira. Ya bir şey değişmez hayatı.
Silver'dan çıkar. Silver'dan çıkar.
Yok.
Çıkar çıkar. Silver'dan çıkar da fazlası imkansız.
Tamam da kendi 10-0 da mesela takım 5 kill verdi. Satacak ki oyunu.
Satmasa ne olur oğlum?
Yani bırakacak yani şey. Yani 10 kill almasının bir anlamı yok.
Bak ulti atıyor buraya. Gördünüz mü lan malı?
Bu arada harbiden shutdown falan verme ihtimali olduğu için daha kötü büyük ihtimal.
Canını shutdown vermez dedim.
Gerçi dayı canını verip shutdown vermeyebilir. Dayı her maç 5 kere ölmek mi? Gerçek hayatta ölmek mi? Mesela şu an skor 11-11. Eşit.
Evet.
Evet.
Bunu almamız lazım. Adam orada. Muhtemelen arkadan girdi.
Aynı şey oldu değil mi?
<laughs> Dayı
Ha?
Ha.
çocukluk fotoğraflarını göstermişsin. Küçükken Hitler'in kucağında fotoğrafın varmış.
Hmm.
Doğru mu?
Tabii. Ama işte bak görüyorsunuz mu? Yani orada fight yapıp bunu kaybetmemizin nedeni yani ben bu adamları anlamıyorum ya. Allah Allah.
Sen var ya çok kötüsün.
Veriyor.
Sen normal bir kötü değilsin.
Yapacak hiçbir şey yok. Neyse problem değil. Bunlar beni öldüremezler ya.
Ben kuaför ayarlayayım mı ben?
Ayarla. Götündeki kılları da alırsın.
Boyatalım. Boyatalım şimdi.
Ne boyat? Allah ne diyor?
Sen boyatmayacak mısın?
Niye? Ben niye boyatayım? Ben bittim böyle şey.
He sen olacağımıza inanıyorsun. Böyle oynarsan. Ben sana açık açık söyleyeyim, böyle oynarsan olamayız. Benle beraber oynaman lazım.
Vallahi.
Onu açık açık söyleyeyim yani. Ha bakar mısın? Çerez her yerde abi. Böyle bir baskı mı var oyunda ya?
Öldük ya.
<laughs> Ya sen ne kadar kötüsün ya.
Yapacak bir şey yok.
Allah'tan izliyorduk.
Yani
Çarı bıraktı adam ya.
bıraktım ya, ne yapacağım? Kule çok vurdu ya. Kule de vurdu değil mi? Yok kule vurmamış lan hiç.
Kule çok vurdu diyor. Kule yok ama.
Kule vurmamış. Mantar vurdum. 460 vurmuş. Ben kule vurdu zannediyorum.
Oh.
E'den dolayı. Ama kule vurmamış. Sonsuz çaresizlik mi alsak burada? Ne alıyoruz?
Dayı sonsuz çaresizlik sana otomatik gelmiyor mu?
Geliyor.
Ben şunu anlamıyorum. Bu adam da iki item olmuş ya la. Nasıl oluyor? Adamlar ejderdi. Ne yapacağız burayı bilmiyorum. Alamayacağız ya. Taptı çünkü gördüğünüz gibi. Buradan. ADC'den bir bok olmayacak burada. Gidelim.
Bu arada dayıya 7 kill yerine bizim totemler 3 canı var ya. Link'inde 4. Onların 7 canı olsa daha worth. Değil mi? Dayıya hiç kill gitmeyecek. Adamlar totemi kırarken 7'yi tatması gerekecek. İyi değil mi? Hadi fight. Go. Ornn da geldi. Oh. Çok korktum. Gragas adamları taşımaya çalışıyor da taşıtmadık. Teemo'ya bak lan sen.
Bak görüyor musun adama ne yazıyor?
Mr. Zix sana bir şey diyor dayı. MR kastı. Bana geliyorlar. Abi takımdan hiç bir şey alamıyorum ki. Gram yardım yok.
İşte gerçekler. Çerezin gerçek yüzü oğlum işte. Ha böyle. Sağda solda.
Nasıl? Çerezin gerçek yüzü senin götü taşıma şekli mi?
Boş. Boş ama. Boş bunu.
Çerezin gerçek yüzü diyor.
Evet evet.
Aha.
Bir canı kaldı ya. O kuleyi aldık ya oğlum. Faker, what was that? Hayır, flash attı. Faker, what was that? Oğlum ne biçim oynadım lan orayı?
Çok iyisin ya valla.
Dayının çete bir tane lavuk şey diyor. Çerez çene yapıyor, dayı harbi iyi oynuyor diyor. Koparsın. Onu niye diyorlar? Dayı kendini iyi oynadığı sandığı zaman daha çok laf söylüyor. Daha çok gülüyor. Dayıyı iyi oynadığına ikna etmek izleyici için çok önemli.
Zaten ben o gece bir gittim mesela. Etti 70 60 diyor ki çerez kötü.
Evet.
Ya sus odumun.
Düşsene oğlum. Birisi var. Bak şöyle diyor. Düşsene. Biri var mahallede. Gidiyor şey diyorsun. Sen Cumhurbaşkanısın. O da şey diyor. Evet ben Cumhurbaşkanıyım. Geç lan kenara diyorsun. Geçiyorsun falan, adamla makara yapıyorsun. Anladın mı? Dayı da o tarz. Bu ne oğlum? Of.
Aa niye atlayamadım lan oraya?
Of.
Aa oyun bitti lan.
Of. Wolf misafen sürpriz hazırladık. Allah Allah.
O ne lan? Ananı.
Maçı analiz ederken de izledim.
Ne?
Maçı analiz ederken de izledim.
Çerez gelmedi ne diyecek? Oğlum dayıda utanma yok. O yüzden öyle.
Aa, sağ ol Virtüöz, hoş geldin. Hiçbir şey yok ya.
Taşımışsın dayı.
Evet. Yalan.
Bu arada Fırat Boru reklamına sponsorluk alırım bu maçtan sonra.
Olur.
Dayı sana da döşeyelim mi boru? Eve yani.
Ne olmasını bekliyorsun komple tank gitmiş adamdan? Koydum malı. Ne anlatıyorsun?
Ha, tank kastığın için mi 14K vurdun?
Ne olacaktı? Hiç AP var mı orada?
Tamam, bu maç bir tane damage atacağın çar oynasana. Diana gibi. Bakalım kaç vuracaksın. Olur mu?
Bakarız. Bekle bir kahve alıp gelelim ben bir daha. Ondan sonra bakacağız.
Oruç yok mu?
Ne yok mu?
Oruç.
Ne orucu?
Ramazan.
Ses tellerine beraber beyindeki tellerde de var herhalde bir sıkıntı senin ya. Ne diyorsun? Ona da bir baktır gittiğinde.